Ve okullar pazartesi günü açılıyor. Okullar öğrenciler sınıflarına kavuşmadan önce de iyice temizleniyor. Kağıthane'de Kağıthane Belediyesi de su buharıyla hijyen temizliği yaptı.
Okulları su buharıyla temizlediler. İstanbul'da Kağıthane Belediyesi yeni eğitim ve öğretim dönemi öncesinde ilçedeki 49 ana, ilk ve ortaokulun park, bahçe ve sınıflarında hijyen temizliği yaptı. Okul sıraları ve çevresi buhar ve püskürtme yöntemiyle temizlenirken Kağıthane Belediye Başkanı Fazlı Kılıç, hijyen temizliğinin hastalıklara da engel olacağını söyledi.
Veriyoruz. Geçtiğimiz yıl en çok yaşanan problem çocuklarımızın nezle ve grip gibi hastalıklar sebebiyle eğitimlerini aksatmalarıydı. İnşallah hijyen temizliğiyle bu problem ortadan kalkmış olacak.
Ekipler dersliklerin zeminlerini de köpüklü suyla yıkadı. Kağıthane Belediye Başkanı Kılıç, hijyen temizliğinin periyodik olarak devam edeceğini de belirtti.